Herkese merhabalar. İçinde pırasası, pazısı ve peyniri olan yumuşacık, kat kat şahane bir börek yapıyoruz. Hamurunu yoğurmakla başlıyorum. Yoğurma kabına 3 su bardağı unu aldım. Ortasında çukur açıp 1,5 tatlı kaşığı tuzu ve 1 tatlı kaşığı instant mayayı alıyorum. Mayanın çabuk aktive olabilmesi için 1 çay kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Az miktar su ekleyip şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra 2 su bardağı ılık suyu ekliyorum. Hamuru yoğurmaya başlıyorum. Yoğurma esnasında hamuruma bir bardak daha un ekledim. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. Yumuşak bir hamur yoğuruyorum. Hamuru yoğurduktan sonra dinlendirmiyorum. Tezgaha biraz un serpip hamuru alıyorum. Şöyle biraz daha yoğurup kıvam aldırdıktan sonra hamurumu 5 eşit parçaya bölüyorum. Böldüğüm parçaları düzgün yuvarlak bezeler haline getiriyorum. Bezeleri uygun bir kaba alıp her birinin üzerine birer yemek kaşığı kadar sıvı yağ döküp yağlıyorum. Üzerlerine yağ sürdüğüm için kuruyup kaymak tutmayacaklar. Bu şekilde yarım saat 40 dakika kadar fırının içerisinde mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz mayalanırken böreğin iç malzemesini hazırlıyorum. Ben içi için pırasa ve pazı kullandım. Patatesle de ıspanakla da çok güzel oluyor. Pırasayı ve pazıyı küçük küçük doğradıktan sonra üzerine kendi yaptığımız ev peynirinden ufalayarak ekliyorum. Yeteri miktar tuzunu ve sıvı yağını da ekleyip karıştırarak harmanlıyorum. Mayalanıp kabaran hamurların fazla havasını çıkartıp şöyle bir elimle düzlüyorum. Tezgahta üzerine elimle bastırarak bir miktar genişletiyorum. Genişlettikten sonra kenarlarından tutup biraz kaldırıp çekerek uzatıyorum. Bu şekilde hamurun her tarafını döne döne kontrollü bir şekilde çekerek ve kalın kalan yerlerine de elimle bastırarak hamuru açıyorum. Hamuru açarken yırtılmalar olabiliyor. Hamurumuzu tekrardan katlayacağımız için yırtılmalar problem teşkil etmeyecek. Takribi 30-35 santim gibi açtıktan sonra bir miktar sıvı yağ ile yağlayıp zarf gibi dört bir tarafından katlıyorum. Katladığım hamuru kenarlarından bastırarak ve çekerek tekrardan açıyorum. Bu sayede böreğimiz kat kat olacak. Hamuru kare şeklinde fırın tepsisi boyutlarında açtıktan sonra hazırladığım malzemeden koyuyorum. Hamur miktarımız fazla olduğu için malzemesini bolca koyuyorum. Ve rulo şeklinde sarmaya başlıyorum. İlk katı sarınca malzeme dökülmemesi için kenarlarından yapıştırıyorum. Ve sarmaya devam ediyorum. Son sırayı sarmadan önce bu şekilde bıçakla çizikler atarak şekil veriyorum. Şekil verdikten sonra tamamını sarıyorum.
Sardığım rulo böreklerimizi pişirme kağıdı serili fırın tepsisine aralıklı olarak ve kesikler üst kısımda gelecek şekilde yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra üzerine yumurta sarısı sürüp 30-35 dakika gibi 180 derecelik fırında pişiriyorum. Tabii ki bu süre her fırına göre değişebilir. Hem görünümü hem tadı muhteşem bir börek yaptık. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Henüz kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Fikir ve önerileriniz benim için önemli. Yorumlarda yazabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu kalın, hoşça kalın.